Sevgili gençler merhaba. Bu bölümde sizinle Y D T'de çıkan soru tiplerinden Situational Response, duruma uygun ifade sorularını birlikte inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzu görelim. American friend is coming to stay with you this weekend. You know she likes outdoor activities, so you want to take her out somewhere and plan a cycling tour around the countryside. However, she does not want to go cycling because of the weather conditions. You try to convince her and say. Şimdi Amerika'dan misafiriniz var, sizi ziyarete gelmiş. Ee, hafta sonu sizinle kalacak. Dışarıda vakit geçirmeyi, outdoor aktiviteleri sevdiğini biliyorsunuz ve siz de onu işte eğlenceli bir hafta sonu geçirmek istiyorsunuz. Bir, ne yaptınız? Bisiklet turu planladınız. Böyle kırda gezeceğiniz, hava alacağınız bir bisiklet turu. Ama gelmek istemiyor bisiklet sürmeye. Neden? Hava koşulları nedeniyle. Hava koşulları nedeniyle gelmek istemiyor. Siz de onu ikna etme çabasındasınız. Bakalım ne deriz? Evet, A'ya bakalım. Diyor ki, young people aren't nearly as active as they used to be. Genç insanlar eskiden olduğu kadar aktif değiller. Ben arkadaşımı ikna etmeye çalışıyorum. Genç insanlar aktifmiş, geziyormuş, gezmiyormuş bilmiyorum ki. Ben arkadaşımı ikna edeceğim. Derdim de ne? Hava koşullarıyla ilgili bir şey söylemek. A'yı eleyebilirim. B'ye baktım. It's better for you to be breathing fresh air than to be stuck inside all day. Tüm gün içeride kalmaktansa dışarıda temiz hava almak senin için daha iyi olabilir. Ne demiştim ben? Bisiklete gideceğiz beraber. Hava koşullarını dert etme. Yani içeride kaldığına dair bir şey söylemedim ki zaten. Bunu da eleyebilirim. Bakalım C'ye. Don't forget, sport must be an essential part of your life. Ha, sakın unutma. Spor senin hayatın en önemli parçalarından biri olmalı. Bir de akıl veriyorum. Yani kız bana gelmiş ziyarete. İki gezelim eğlenelim diyoruz. Ha, spor yap. Hayır, aradığım şey bu da değil. D'ye bakıyorum. It's only September. Bakın Eylül, henüz Eylül. Hava durumuna hafif bir gönderme var gibi. Cycling is possible in all weather conditions with the right equipment. Tüm hava koşullarında bisiklete binebilirsin. Hangi koşulda? Eğer yeterli ekipmanın, gerekli ekipmanın, doğru ekipmanın varsa her koşulda bisiklete binebilirsin. Yani zaten daha Eylül. Bu olabilir. Tutuyorum cebimde. Ve sonuncuya bakıyorum. Don't worry about the time. We can get back before it gets dark. Ha, zamanı dert etme. Hava kararmadan döneriz. İyi de onun derdi zaten hava kararması değildi. Havanın koşullarından emin olamadı. Yağmur mu yağacak acaba, çıksak mı çıkmasak mı gibiydi. Dolayısıyla dönüyorum. D'de gördüğüm her koşulda yapılabilir. Benim aradığım cevaptır. D seçeneğim doğru cevabımdır. Bakalım bir sonraki sorumuzda ne gelecek bize?
You work as a cashier in a corporate store. Hmm, kurumsal bir mağazada, bu büyük zincirler falanlar filanlar var ya, kurumsal bir mağazada kasiyer olarak çalışıyorsunuz. A customer wants to bargain for the dress she wants to buy. Elbise beğendi hanımefendinin bir tanesi, satın almak istiyor ama bir yandan da sizinle pazarlık yapıyor. Ama you do not have the right to change the prices. Ama sizin fiyat değiştirme ya da indirim yapmak gibi bir yetkiniz yok. Bu hanımefendiye kibarca cevap vermemiz lazım. Bakalım ne diyeceğiz. A'ya bakalım. Of course, I would like to help you. Aa, elbette size yardım etmek isterim. Ama ben yukarıda dedim ki benim böyle bir yetkim yok. Yardım etmek isterim. Sorayım geleyim. Bunu söyleyemem. Çünkü bir corporate store'dan bahsediyorum. Zaten bir e, zincir mağaza her yerde aynı fiyattan satılıyor. Bunu eleyebilirim. B'ye bakayım. The products will be available for, for the purchase in a few days. If you want, you can come back and buy them later. Ha, ürünler birkaç gün sonra satışa girecek. Yani şu anda rafta durduğuna bakmayın siz, satışta değil, birkaç gün sonra gelin. Hayır, pazarlıkla alakası yok, fiyat indirmekle alakası yok, atabilirim. C'ye bakıyorum. I'm sorry but I can't help you as prices are determined by the company headquarters and sold with the barcode system. Çok üzgünüm, size yardım edemem. Çünkü tüm fiyatlar merkez tarafından belirleniyor ve barkod sistemiyle satılıyor. Hı, neydi? Yukarıda söylediği yetki olmamasını burada karşılıyor. Bu cebimde dursun. D'ye bakıyorum. This dress has a very classic model. I'm sure you can get it at a lower price at another store. Ya bu elbise zaten çok klasik bir model. Eminim başka bir mağazada daha ucuza bulabilirsiniz. Tavsiye istedi mi bizden müşteri? Hayır, pazarlık yapmak istedi. Biz de yetkimiz yok diyeceğiz. Demek ki bunu da atabilirim. E'ye bakıyorum. Are you sure you want to spend that much money on this ordinary dress? How about looking at another one? Ya bu sıradan elbiseye bu kadar para harcamak istediğinizden emin misiniz? Neden başka bir model bakmıyorsunuz? Yani pek de kibar bir yol ve yöntem değil müşteriyle görüşmek için, değil mi? Dolayısıyla bunu da eleyebilirim. C'de gördüğüm I'm sorry but I can't help you as prices are determined by the company headquarters and sold with the barcode system tam da aradığım cevaptır. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.